Doğan Mega Center, Ludwigshafen Rhein-Main Ekspresi sunar.
Enerji tasarrufunda en önemli konu yalıtım. Sıcak ve soğuk yalıtım uzmanı Yüksel Sarar'la yaptığı işler hakkında söyleşi yaptık.
Sevgili izleyiciler, sıcak ve soğuk yalıtım uzmanı Yüksel Sarar'la söyleşi yapacağız. Öncelikle bu hafta sizlere Yüksel Sarar'ın yaptığı iş konusunda bilgiler alacağız. Yüksel Sarar'dan neler yaptı, kurduğu firma kaç yıllık firma, hangi dallarda görev yaptı, hangi dallarda hizmet veriyor? Bu konularda Yüksel Sarar'dan kısa kısa bilgiler alacağız.
1992 yılında Almanya'ya geldiğini belirten Sarar, firmasını kurmadan önce 7 yıl mesleğin inceliklerini öğrenmiş.
İşçi olarak çalıştım izolayı öğrenmek için. Hatta 2 yılında parasız çalıştım işi öğrenebilmek için. Daha sonra 7 yıl sonra kendi firmamı kurdum. 7 yıldır da kendi firmam var. Kendim şirket olarak yapıyorum bu işi. Frankfurt Havaalanı'nda 6,5 yıldır Frankfurt Havaalanı'nın izolasyonunu yapıyoruz. Şimdi bu kriz dolayısıyla orada bir işler biraz azaldı. Şimdi yeni bir inşaat aldık. Uniklinik Gießen, büyük bir inşaat. Aşağı yukarı 2 yıllık işimiz var.
Sarar, maddi krizin günbegün arttığı bu günlerde izolasyonun önemine değindi. Yeni ev yaptıran vatandaşların evlerine mutlaka izolasyon yaptırmalarını öneren Yüksel Sarar, bunun uzun vadeli düşünüldüğünde çok karlı bir yatırım olduğunun altını çizdi.
Burada Almanya'da çok yaygın. Çünkü enerji son zamanlarda çok önemli bir değer haline geldi. Türkiye'de benim gözlemlediğim kadarıyla inşaatlarda olsun, devlet okullarında, hastanelerde, yani öyle dört dörtlük benim gözlediğim, Türkiye'ye gittiğim zamanlarda gözlemliyorum, inceliyorum daha doğrusu meraktan. Buradaki sistem gibi yapılmıyor. Mesela yangın koruma sistemleri bura gibi değil. Isı izolasyonu neden yaptırmalıyız? İnşaattan örnek vereyim. Diyelim ki 10 katlı bir inşaat, bina, daire vatandaş satın aldı. Kendi dairesinde bir yılda 1 ton kömür kullanıyorsa kalorifer sisteminde, sıcak su sisteminde, eğer izolasyonu yapılmış bir daire ise bu %60 tasarruf sağlıyor. En az %60 tasarruf sağlıyor. Bu ne demek oluyor? 1 ton kömür kullanıyorsa bir yılda, eğer izolasyonlu bir daire ise 400 kilo kömür kullanacak manasına geliyor.
Türkiye'den izolasyon hakkında bilgi almak isteyenler için ileriki günlerde girişimlerde bulunacağını belirten Sarar, Enerji Bakanlığı'nın son girişimlerinden de bir hayli umutlu.
Maliyeti tabii pahalı. Pahalı bir sistem. Fakat bu kendini en az 5-6 yılda kendini amorti ediyor. Ondan sonra kullandığın tasarruf kâra geçiyorsun.
Uzun süreli, uzun vadeli düşünülerek yapılması gereken bir şey.
Yani evet. Uzun vadeli düşünülmesi gereken bir iş.
Heilbronn'da yıllardan beri hizmet veren Boz Kebap Pizza House, lezzeti ve müşterilere verdiği hizmetleriyle her geçen gün kendinden söz ettirmeye devam ediyor.
Inside and waiting for the night
1992 yılından bu yana kalitesi ve temizliğiyle müşterilerin büyük beğenisini kazanan Boz Kebap House, 17 yıllık tecrübesi ve kaliteli personeliyle çevrenin en sevilen mekanlarından birisi.
where I could lose control.
Boz Kebap House kapalı ve açık alan olmak üzere iki bölümden oluşmakta. İç bölümde bulunan oyun makineleri de müşterilerin ilgi kaynağı. Dışarıdaki alana verilen yeni dekorasyon Boz müşterilerinin göz zevkine hitap ediyor.
Taking it in and begging for some more.
Heilbronner Eli Hausenap'ın listesini yapmış olduğu kebap testinde lezzetli ve kaliteli olduğu tespit edilen Boz Kebap kalitesinden ödün vermeden başarılarına yenilerini eklemek için çalışmalarını sürdürüyor. Boz Kebap Pizza House'un sahibi Bülent Boz ile Boz Kebap üzerine konuştuk.
Boz Kebap 1991 yılında kuruldu. Tabii ki şimdiki yerinde değil, daha ufak yerlerden buralara kadar geldi. Birkaç dönem ne Heilbronn ne Kargartak'ta Testsieger dedikleri Almanlar, yani birincilik ödülleri aldı. Halk tarafından temizliğinden, müşteriye davranmasından, buradaki toplumla olan diyaloğundan, buradaki Türk toplumuna olan tüm desteklerinden, sporlarda olsun, futbolda olsun, buradaki cami kuruluşlarına olsun, diğer kültür derneklerine olsun yaptığımız yardımlardan. Burası herkes tarafından sevilen, işletmecilerinin sevildiği, efendime söyleyeyim çalışanlarının güler yüzlü olduğu, halk tarafından benimsenen lezzetiyle, güzelliğiyle, yani esnaflığının dürüstlüğüyle yıllardır insanlar arasında benimsenmiş, zevk, damak zevki gerçekten güzel olan bir yer.
Sağ olsunlar, Boz Kebap'a gerekli ilgi gösteriyorlar. Biz onlara çok teşekkür ediyoruz. Biz onlara hizmette daha üstün, daha güzel hizmetler sunmaya devam edeceğiz. Onlar da bize destek olsunlar. Bekliyoruz. Her zaman başımızın üstünde yerler var müşterilerimizin.
Haftanın 6 günü sabah 9'dan gece yarısına kadar açık olan Kebap House, pazar günlerinde ise 11'den gece yarısına kadar müşterilerine hizmet veriyor. Üstelik Boz Kebap 50 kişilik kapalı alanı, 40 kişilik terası ile tam bir aile salonu.
Burası zaten bütün Heilbronn'da tanıdık bir yer. Bütün arkadaşlar eş dost tanıyor. Buluşuyoruz burada. Güzel vakit geçiyor.
Çeşit bol, ailecek devamlı gelinecek bir yer.
Şef garson Serdar Dönmez ise Boz Kebap'ın çalışma düzeni hakkında bilgiler verdi.
10 kişilik kaliteli kadromuzla müşterilerimize mümkün olduğu kadar en iyi servisi yapmak, en memnun olabilecekleri şekilde buradan ayrılmalarını sağlamak. Yani kısacası gelen müşteriyi memnun etmek amacımız. Bunun için çaba sarf ediyoruz. Yani şimdiye kadar da herhangi bir sorunumuz yok Heilbronn çevresinde. Yani kalite olarak, şey olarak yani herkesin bildiği, sevdiği, sürekli gelmek istediği yerlerden en başına geliyor. Neden Boz Kebap? Boz Kebap deyince ilk başta akla gelen ailece gidebileceğiniz tek yerlerden biri olması, temiz olması, kaliteli olması, insanların güvenerek yiyip içebileceği, çoluk çocuğuyla rahat edebileceği ortamın bulunması.
Boz Kebap güzel bir yer. Yani yemeğinden olsun, ne bileyim çalışanları olsun, patronu olsun. Yani müşterisiyle ilgilenen bir yani bir müessese. Yani geldiğimiz zaman memnun oluyoruz, istediğimizi buluyoruz. Yani karnımız doyarak çıkıyoruz.
Bulut Obst und Gemüse Mannheim, Großmarkt ekonomisini sunar.
10 yıldır Mannheim halinde hizmet veren Bulut Obst und Gemüse, Großhandel firmasının sahibi Kazım Bulut bu hafta Almanya'da hizmet veren Türk firmalarının bir çatı altında buluşamamalarının nedenlerini açıkladı.
Türkiye'den Almanya'ya göç eden vatandaşlarımız 50 yıl bir zaman geçti. 50 yıl içerisinde gelenle şu andaki gelenler arasında çok önemli bir fark var. 50 yıl önce buraya gelenler Mallarını, mülklerini sataraktan bir ekmek parası için geldiler ve hiçbir Almanca bilmiyorlardı. Ve Almanların çalışmadığı en kötü yerlerde çalıştılar. Fabrikalarda veya tarlalarda çalıştılar. Şu anda ise konum çok çok değişik. Yani buraya geldikleri zaman tek bir baba veya o ailenin ferdi geldi ve ne hanımı ne çocukları var idi.